Maraz, selamünaleyküm. Efendim, din kardeşimizle aramızı nasıl iyi tutabiliriz? Senin adın Maraz'sa din kardeşinle nasıl anlaşacaksın? Öyle değil mi? Bir kere işi baştan bozmuşsun yani. Adı Maraz. Hastalık yani. Maraz. İyi şeyleri tercih etmek lazım. Yani bazı şeyleri insanın kinayi olarak, karşıdakine bazılarına kinayi olarak kullanıyor ama bence iyi değil. O dua yerine geçer. Evliyaullah'tan birisi sana isminden çağırır Maraz diye, sen de ömür boyu hasta olursun ondan sonra. Dua yerine geçer o. Güzel şeyler, güzel şeyler. Yani Maraz diyeceğine güzel bir isim taksın sana. Müstahar da olsa güzel bir isim tak. Din kardeşimiz aramızda iyi tutabiliriz. Kabahati kendi üstüne alacaksın. Din kardeşin hiç sebep yokken gelmiş dişini kırmış olsa bile vah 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 elin acıdı mı diyeceksin. Ben kusura bakma bu yanlışı yaptım, geldin elinle vurdun, dişimi kırdın. Diş mühim değil, elin acıdı mı? Çanakçı çömlekçi meselesini biliyoruz. Bunun çaresi bu. Hak dava etmekle, ben haklıyım demekle işin ortası bulunmaz. Kusuru, kabahati kendine alacaksın. Aramızın bozulmaması için ne yapmalıyız? Hiç onda kusur bulmayacaksın. Dargınlıklar, tartışmalar hepsi kusur meselesinden çıkar. Fikir olarak, bilmem ne olarak, yani o bir şey söyler, yok. Öyle değil. Oğlum bir şey olmaz yani, o öyle desin, ne var onda ya? <laughs> Ya biraz sabret, hoş gör. Eyvallah de, dilin acımaz, şey yapıyoruz. Çare, netice-i kelam, kusuru kendine alacaksın. Başka türlü işin ortası bulunmaz.